Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün on üç Haziran Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Sağlık Bakanı Lauterbach kıyım politikasına devam ediyor. Lauterbach, sağlık sigortalarının iki bin yirmi dört yılında milyarlarca euro zarar yapacaklarını açıklaması üzerine hizmetlerde bir kısıtlamaya gidilmemesi gerekçesiyle primlerin artırılacağını açıkladı. F D P'li Maliye Bakanı Lindner'in yasal sağlık sigortasına daha fazla para verilmeyeceğini söylediğini belirten Lauterbach, hizmetlerde kısıtlamalara gidilmesini istemediğimiz için primleri yükseltmeliyiz dedi. İlaç tekelleriyle sağlık alanında faaliyet yürüten tekellere yakınlığıyla bilinen Lauterbach, sigortalı olmak için belirlenen aylık dört bin dokuz yüz seksen yedi euro olan üst gelir sınırının yükseltilmesine de karşı çıktı. Bunun anlamı şu: maaşınız dokuz bin euro olabilir ancak sağlık sigortasına dört bin dokuz yüz seksen yedi euronun karşılığı olan primi ödersiniz. Bundan başka yıllardır seçimler öncesinde seslendirilen birçok Avrupa Birliği ülkesinde yürürlükte olan gelirine bakılmaksızın herkesin tek bir sağlık sigortasına ödeme yapması ve böylece primlerin de düşeceği talebi de Lauterbach tarafından kesin bir dille reddediliyor. Yasal sağlık sigortalarının iki bin yirmi dört yılında üç buçuk milyarla yedi milyar euro arasında bir zarar etmesi bekleniyor. Matematiksel olarak ek primlerin artırılmasıyla bu zararların karşılanabileceği düşünülüyor. Halihazırda genel prim yüzde on dört virgül altı iken ek prim yüzde bir virgül altı ve bunun yüzde ikiye çıkarılması bekleniyor. Kamu sağlık sigortalarının sürekli açık vermesinin sebepleri şunlar. Düşük ücret sektörü cenneti olan Almanya'da ücretler düşük olduğu için daha az prim ödeniyor. Aylık gelirin sadece dört bin dokuz yüz seksen yedi eurosu için prim ödeniyor. Tek bir sağlık kasası yerine özel sağlık sigortaları da dahil olmak üzere çok sayıda sigorta olması.
Gıda fiyatları el yakmaya devam ediyor. Enerji fiyatlarındaki rahatlama nedeniyle Almanya'da enflasyon Mayıs ayında yüzde altı virgül bire geriledi. Ancak yüksek gıda fiyatları dar gelirli vatandaşlar için sorun olmaya devam ediyor. Federal İstatistik Dairesi verilerine göre enerji ürünlerinde fiyat artışı Mayıs ayında yüzde iki virgül altı ile genel enflasyonun belirgin bir şekilde altında kaldı. Gıda fiyatlarındaki artışlar son dönemde hız kesmesine rağmen gıda ürünleri yüzde on dört virgül dokuzla yani yüzde on beş ile enflasyonu tetikleyen en önemli faktörler arasında yer aldı. Süt ürünleri yüzde yirmi sekiz, ekmek ve tahıl ürünleri yüzde on dokuz buçuk, sebze yüzde on yedi, deniz ürünleri ise yüzde on dokuz zamlandı. Şeker, reçel, bal ve diğer şekerlemelerin fiyatları ortalama yüzde on sekiz oranında arttı. Doğalgaz Mayıs ayında bir önceki yıla kıyasla yüzde yirmi beş buçuk daha pahalı olurken yakacak odun, odun peletleri ve diğer katı yakıtların fiyatları da yüzde yirmi dört gibi yüksek oranda arttı. Elektrik ve bölgesel ısıtma fiyatlarında da ortalamanın üzerinde bir artış olduğu gözlemlendi. Buna karşılık petrol ürünleri geçen ay bir yıl öncesine göre ucuzladı. Kalorifer yakıtının Mayıs iki bin yirmi ikiye göre yüzde otuz buçuk, benzin gibi yakıtların ise yüzde on dört daha ucuz olduğu belirlendi. Birçok vatandaş için yüksek fiyatlar ağır bir yük olmaya devam ediyor. Tüketici merkezleri özellikle düşük gelir grubundakiler olmak üzere bu durumdan etkilenen pek çok insan için zorlukların devam edeceği uyarısında bulundu. Tüketicileri Koruma Birliği'nden Ramona Pop, D P A haber ajansına yaptığı açıklamada tüketici krizi henüz sona ermedi dedi. Mali kaygılar insanları enerji tüketiminden seyahate kadar günlük yaşamın her alanında tasarruf yapmaya zorluyor. Birlik tarafından yaptırılan bir ankete göre vatandaşlar gıdadan enerji tüketimine kadar çok sayıda alanda tasarruf yapıyor. Örneğin vatandaşların yüzde kırk dördü şu anda gıda alımlarını da azalttığını söylüyor. Geçen yıl yapılan ankette bu oran yüzde otuz beş olarak kaydedilmişti. Bar ve restoranlara yapılan ziyaretlerden tasarruflar daha önce yüzde elli üç iken yüzde altmış bire çıktı. Fikri sorulanların yüzde elli altısı da tatil ve seyahatlerden tasarruf edeceğini söylerken bu oran bir yıl önce yüzde elli idi.
Bugüne kadar karşı çıktıkları her politikayı hükümet ortağı olduklarında uygulamakla meşhur olan Yeşiller içinde Avrupa Birliği'nin sert mülteci yasasına onay veren Dışişleri Bakanı Baerbock'a tepkiler büyüyor. Avrupa Parlamentosu üyesi Yeşiller Milletvekili Erik Marquardt da Stern dergisine verdiği demeçte bu haliyle iltica reformuna evet demenin bir hata olduğunu ifade etti. Yeşiller Federal Meclis Milletvekili Palke de Avrupa Birliği İçişleri Bakanlarının kararlarını tarihi bir rezalet olarak nitelendirdi. Yeşiller Partisi bu hafta sonu yapacağı Eyaletler Konseyi konferansında Avrupa'da sığınma hakkını fiilen kaldıran iltica düzenlemesi de ele alınacak. Erik Marquardt, Bild gazetesine yaptığı açıklamada tabanın eleştirilerin ciddiye alındığını ve tartışıldığını anlaması için bu hafta sonu Bad Vilbel'de yapılacak Eyalet Konseyi'nde net bir karar alınması gerekiyor dedi. Almanya'da bu yaz sıcaklıkların kırk dört dereceye ulaşmasını bekleyen meteorologlar kuraklık uyarısı yaptı. Avrupa ülkeleri aşırı sıcaklar nedeniyle kuraklıkla mücadele ederken, Almanya'da ise Nisan ayında etkili olan yoğun yağışların Mayıs ayı itibariyle etkisi azaldı. Özellikle ülkenin doğu bölgelerinde çok az yağış kaydedildi. Mayıs ayı boyunca başkent Berlin'de metrekare başına yalnızca on iki litre yağmur düşerken son dört haftada hiç yağmur görülmedi. Uzmanlar son beş yılda etkili olan aşırı sıcaklar ve az yağış nedeniyle Almanya'da kuraklık tehdidinin giderek arttığını açıkladı. Özellikle iki bin yirmi iki yılının çok sıcak geçtiği Almanya'da kuraklık oranı son elli senenin en yüksek seviyesine ulaşmıştı. Hürriyet gazetesinin haberine göre tarım alanlarının birçoğu olumsuz etkilendiği gibi kuraklık nedeniyle birçok noktada çıkan orman yangını da günlerce söndürülememişti. Meteoroloji uzmanları bu yılda ülkede sıcak ve kurak bir yaz mevsimi yaşanacağı konusunda uyarıda bulundu. Haziran ayının başında havaların aniden ısınmaya başladığı Almanya'da ay sonuna doğru sıcaklıkların otuz üç ila otuz beş derecelere kadar çıkması bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri meteoroloji uzmanları Haziran ayı sonunda Güneybatı Almanya'da sıcaklıkların kırk dört derecelere kadar çıkabileceğini bildirdi. Çevresel Araştırmalar Merkezi'nin yaptığı açıklamaya göre Doğu Almanya'da ve Aşağı Saksonya eyaletlerinde topraklar iki metre derinliğe kadar kurudu. Ülkenin kuzeydoğusunda orman yangını riski beşinci derece kırmızı alarm durumuna getirildi. Geçen yıl yaşanan ülke tarihinin en ciddi orman yangınlarının bu yılda tekrarlanmasından endişe ediliyor. Uzun zamandır konuşulan E-Reçete dönemi bir Temmuz'da başlıyor. Temmuz ayı sonuna kadar eczanelerin yüzde sekseni elektronik reçete okuyucularıyla donatılacak. Akıllı telefonu olmayanlar ise eskisi gibi yazılı reçete kullanmaya devam edecek. Sağlık Bakanı Karl Lauterbach yaptığı açıklamada bir Temmuz'dan itibaren elektronik reçete uygulamasına geçileceğini belirtti. Uygulamaya göre reçetelerde kaydedilmiş ilaçlar sağlık sigortası kartı üzerinden eczanelerde hazır bulunacak cihazlara sigorta kartını okutarak verilecek. Lauterbach bu şekilde tam dijitalleşmenin başladığını iddia etti. Diğer taraftan bazı uzmanlar bu şekilde sigortalıların saydam insan haline gelmelerinin hızlanacağını söylüyor. Son önemli haberimiz ırkçı parti A F D ile ilgili. A F D ilk kez haftalık anketlerde sosyal demokratların bir puan önüne geçerek ikinci sıraya yükseldi. A F D bu hafta seçmen desteğini iki puan artırarak eğilim barometresinde S P D'nin önüne geçti. Kamuoyu Araştırma Enstitüsü Forsa'nın R T L için yaptığı ankette ırkçı, İslam düşmanı faşist parti ilk kez ikinci sırada yer aldı. C D U, C S U ve diğer partiler birer puan kaybederken diğer partinin durumunda bir değişiklik olmadı. Bu hafta sonu seçimler yapılsaydı partilerin oy oranı şöyle olacaktı. C D U, C S U yüzde yirmi dokuz, A F D yüzde on dokuz, S P D yüzde on sekiz, Yeşiller yüzde on dört, F D P yüzde yedi, Sol yüzde dört. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.